Nil. Abi ondan sonra akşam uyuyamıyorum diye bağırıyorsun. Ya.
Yukarıda bir şey var mı? Ha?
Baba yukarı bakalım.
Bakarız kızım.
Oraya ne? Baba. Biz bu gece bittik. Bakalım buraya. Baba.
Efendim?
Şuraya bak.
Evet.
Bunlar açılmıyor mu? Baba bunlar açılmıyor mu?
Hayır kızım, bunlar burada alınmaz bunlar.
Allah. Ben çıkıyorum.
Gel. Beni bekle.
Bunlar ne, yemek mi yiyorlar?
Hı hı. Yemek tabakları, süs eşyaları.
Yemek mi bunlar? Bunlar bile taştan bilezik mi?
Taştan kendilerine süs yapmışlar kızım. Kadınlar kullanıyormuş.
Erkekler ne kullanıyor?